Hop kardeş dur. Like attın mı? He, attın mı? Adamın dibisin, Allah razı olsun be ya. Önceki bölümün sonlarında. Ah kaç tane kurşun girdi lan. Gel lan buraya. Gel lan buraya gavrun.
Beğenemedin mi?
Maalesef ki onu ameliyat almamız gerek.
Beni iyi dinlemedin S T B S'yi oradan kaçırıp benim mekanıma getiriyorsun.
Beni eve sevk ettiler de bu halde niye sevk ediyorlar da ulan Tiki senin Allah belanı versin hacı. Kafama kafama bandaj saracağına kurabiye sardı resmen.
Gel lan buraya.
Bayılttım, artık K L L'ye gö- götürebilirim.
Ne oldu lan bana, yine mi sen lan?
Onun geldi B S. Roket atarları hazırlayın.
Allah senin cezanı versin lan. K L L. Ve Nokia'nın gücü budur. Kaç lan kaç kaç.
Bunlar gelmeden hemen.
Görünmezlikten çık lan A T P. Nereye gitti lan bu? Ulu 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 ulu.